Hoş geldiniz. Uykumuz geliyor dediğiniz için daha hareketli bir şey açmaya çalıştım. Umarım keşke yemesem. Çünkü bir yandan da aslında sözlü şarkı açmak istemiyorum. Çünkü şeyden dolayı. Şarkı söylüyorum o zaman, konuşmuyorum. <laughs> Fırçalarım gelmedi. Onun tarihi bayağı uzakmış çünkü galiba yurt dışından geliyor. Şöyle bir tabak aldım. Ve kulak çubuklarım var. Çünkü artık profesyonel çalışıyorum. Artık 3. gün. Yani <coughs> siz de görün. Çok yaşa diyeceksiniz biliyorum. Neyse, ne diyecektim? Ne diyordum? Yine hapşuracağım. Yine hapşuracağım. Hapşuramadım. Neyse, tabakta boya karıştırıp çok güzel çiçek boyuyorum. Evet, çok güzel yapıyorum. Artık önceki günlerde böyle öylesine şey yapıyordum ama bu sefer hoşuma gitti yani. Bugün de aslında aynı resimden mi gitsek? Şunu boyadım öğlen. Siz yoksunuz. İşte fotoğraf attı. Buna mı devam etsem? Yoksa abi bir şey söyleyeceğim. Chat'in hala Vargas diye sayıklıyor olması. Ben de sayıklıyorum. Çok haklısınız gerçekten. Ama burada başka bir şey konuşalım. Keyfimiz yerinde. Maçımızı kazandık. Bu arada hayatımda ilk defa maç izlemiş olabilirim. Yani en son lisedeyken falan belki futbol maçı izlemişimdir. Normal maç hayatta yani bilmiyorum. Öyle bir şeyim yok benim. Alışkanlığım ya da ne bileyim denk gelmiyor, haberim olmuyor falan. Neyse, çok eğlenceliydi. Son çare FaceTime'da öğrettim o pembesinde. <laughs> Dün simli pembeyle kelebeği katledince İrem beni sabah FaceTime aradı ve dedi ki bir cam kase dedi, al dedi. Sonra maviyle lacivertle kırmızıyı karıştırdı bana. Ondan sonra mürdüm rengi falan çıkardım ben ortaya. O biraz daha bordolu yapıyor böyle. Ya da koyu kırmızı tarzı. Neyse, onunla böyle çiçek boyadık. Hehe, gölgeye yapmayı falan gösterdi.
Onları yaptım. Saçlarım çok dağınık, evet. Kalküllerim uzuyor. Saçımı koyu kahve gibi bir şey boyamıştık kuaför. Çünkü ben dedim ki ben artık boyatmak istemiyorum dedim. Benim saçımı kendi rengine boyayın dedim. Ha, buraya nereden geldik? Hemen anlatıyorum çünkü çok merak ettiğiniz için biliyorum. <laughs> Yıllardır saçlarımı sıkılınca siyah boyadığım için evde ağlayarak kuaföre gidip lütfen saçımdaki bu siyah boyayı akıtın. Kahverengiye boyayın. Yani ben artık böyle kara Fatma gibi dolanmak istemiyorum ortalıkta demiştim. Ve adam da burada her kuaför cesaret etmiyor gerçekten yani. O yüzden ben de sadık bir müşteri olarak bundan sonra saçımı kestirmeye bile oraya gideceğim. Çünkü saçımı yakmadan, koparmadan civciv sarısını açtı ve kumral yaptı kendisi. O yüzden müziğin sesi çok fazla mı? Ben kısık sesli konuşuyorum bir de. Onu bir söyler misiniz? Neyse, kumral ama yaptığı kumral da benim saçımdan bir ton daha açık bir renkti. Ben de dedim ki kendi saçımı boyayalım. O da koyu kahveye boyadı. Ama ilk boyadığımda simsiyah olmuştu. Ve hani ben bir tereddüte düşmüştüm ama bana şey demişti hani akacak bu boya. Hani daha istediğin koyulukta dursun diye. Kolay kolay akmasın diye. Çünkü altı civciv sarısı olduğu için saçın boyayı tutması da zor. Tabii bütün bunları ben saçıma iyi baktığım için yapabildik. Saçımı o civciv sarısını açtıktan sonra Olaplex kullandım. Saçla ilgili olanlar biliyordur Olaplex'i. Saçınız ama şey bir ürünmüş. Eğer saçınızı açtırmadıysanız kullanmamanız gereken bir ürünmüş. Çünkü gereksiz yere protein yüklemesi yapıyormuşsunuz saçınıza ve bu saçınıza aslında zarar veriyormuş falan. Çalılığı maviye boyamışım İrem. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Daldım ve çalılığı maviye boyadım. Ha, bu arada şeyi buldum. Bende şey varmış. Toz pastel boya. Ama bunu hatırlıyorum. Ben bunlarla boya yapıyordum. Böyle bayağı elim yüzüm falan boya oluyordu, hatırlıyorum yani. Ama şey yani böyle detay bir kitabı boyamak eminim Pembeden iyidir. Pembe değil en azından. Ya senin pembeyle derdin ne? Yarın Taylor Swift konserine gideceğim ve herkes böyle era era kostüm tarzı bir şeyler giyinip gidiyormuş herhalde. Ben de galiba Reputation yapacağım çünkü dolabım ona müsait. <laughs> Yani Lover yapmak istedim. Lover böyle çok rengarenk böyle bir albüm. Bilenler, bilmeyenler. Reputation'da gotik böyle siyah falan. Konser mi dedim? Şey böyle işte Taylor Swift şarkılarının çalındığı bir bar. Aynen. Kullandığım boya sulu boya. Şu an. Bugün parkta çok kişi geldi yanıma. Çok mutlu oldum. Seviyorum sizinle karşılaşmayı. Boyadığım yeri göremiyorsunuz. Ha, görmeyin ki zaten. <laughs> Bence görmeyin. Dolabın kapağı çıkmış. Başka ne anlatabilirim? Hiç ya 3 gündür ardı ardına canlı yayın açıp böyle car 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 konuştuğum için şu an aklıma bir şey gelmiyor. Sesim biraz kısıldı gibi bir şey oldu zaten bağırmaktan. Ne var ki 9 Eylül'de ya? Bilmiyorum ben. 9 Eylül'ün ne ki? Özel bir gün ne? Diziler hakkında konuşalım. Dizi izlemiyorum. Ha, The Boys izledim en son. <clears throat> Sevgili mi flört mü ne biçim bir soru? Ya, flört olursa sonra sevgili olursun falan. Birbirinize göreyseniz anlamadım. <laughs> Kedi şimdi dışarıda çünkü cezalı odama giremiyor. Çünkü odama işedi. Bu sebepten cezalı. Witcher'ı izlemedim. Ya gerçekten yapamadım bu sefer ya çalılığı. Mavi çalılık mı olur bir kere?
Hala cezalı tabii ki. Bir de şey ya, cam açık. Şeye çıkar yani. Çatıya çıkar. Gecenin bu vaktinde gelmiyor da. Serin diye oraya çıkmayı seviyordu. Şimdi ilgisi var ya, öyle söyleyeyim. Unutmuyor da bir de yani. Böyle bir şey olabilir mi? Unutmuyor kedi. Kapıda bağırıyor, çağırıyor beni içeri alın diye falan. Dayanamayınca kucağıma alıp böyle bir pencereden baktırıyorum falan. <laughs> Ama onun dışından çıkarmak istemiyorum. Çünkü bu sıralar o kadar çok görüyorum ki TikTok'ta işte sinekliği açıp düşmüş kedi, işte patisi kırılmış ve hani hayatta kalamıyordu çoğu yani. Çoğu. O yüzden korkuyorum. Bir rüzgar eser, bir martının peşinden koşar, dellenir falan yapar da yani. Deli çünkü. Pasif agresif benim kedim. <laughs> Benim gibi. Şarkının adını bilmiyorum ya. YouTube'a Lofi Beats yazdım. Bir kedi daha sahiplenmek istemiyorum. Yani ben sokaktaki yavru kedilerden, bir tane yavru kedi var bizim sokakta, çok güzel. Onu istiyorum da. Cesaretim yok yani. Başka bir kediye, kaybedeceğim bir şeye daha bağlanmaya cesaretim yok. Gücüm de yok. Böyle boya yapıyorum. <laughs> İrem burada mısın? Laciverte nasıl, neyle gölge verebilirim? Siyahla mı? Kahverengiyle güzel olur mu? İrem. Kedimin kumunu tabii ki ben temizliyorum. Kedimin mamasını ben veriyorum. Özellikle mamasını ben veriyorum ki beni sevsin ama beni sevmiyor. <laughs> Israrla. Şeymiş işte, Lili gelmeden önce yani hep okurdum zaten, araştırdım internette. Kediler, yani İran kedileri özellikle, Lili İran kedisi evde birine bağlanırmış. İşte çok gürültüyü sevmezlermiş falan. Sessizliği severlermiş. Aynı ben. İrem okudum. Teşekkür ederim, yapacağım şimdi. Ne diyordum? İşte ben de bana bağlansın diye çok uğraştım. Ama gitti kız kardeşime bağlandı. Hatta erkek kardeşimi bile daha çok seviyor benden yani. Ve annesi benim yani. Anlatabiliyor muyum? Hani aşıya ben götürüyorum. Mamasını ben alıyorum. Bütün masrafları ben, benim çocuğumu. Tarıyorum, ediyorum. Gözünü siliyorum. Böyle. Tuvalete giderken bile koridorda yakalayınca böyle masaj yapıyorum ona böyle.
Allah Allah. Ama beni sevmiyor. Yapacak bir şey yok. Bugün niye bu kadar şey ya? Melankolik böyle. <laughs> Eğlenceli bir şeyler söyleyin ya da sorun da aklıma bir şey gelsin onu anladım. Gerçekten. Biraz daha devam edersen anlatacağım. Aşk 101 izledim ama 3 yıl önce falan izledim. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Erik Dalı mı açayım? <laughs> Neden? Dilan Polat Enerji dinler misin? Duydum onu ya, yok. İmza günde aşırı heyecanlı okurları görünce ne düşünüyorsun? Ben de onların enerjisine uydurmaya çalışıyorum. Ben de böyle kendimi heyecanlandırıyorum falan. İşte o zıplıyorsa ben de zıplıyorum falan. Öyle hoşuma gidiyor. Hoşuma gidiyor karşımdaki insanın enerjisiyle matchleşmek, ona uydurmak, onun frekansına girmeye çalışmak falan. Aşırı uykulu bir gün bugün. Evet. Niye böyle? Biraz ara verelim. Sürekli canlı yayın açılmazmış. Bize yaptığını göster. Bir kedin var mı yazdı? Sen yenisin galiba. Gömlek olmadığı için mi garip oldu sizce? Gideyim gömleğimi giyeyim geleyim. Bir şey yazmış. Arkadaşlar Beyza imzada size soru sorarsa cevap vermeyi unutmayın. Küçük bir tavsiye. <laughs> Evet, beyaz gömleksiz boyama yayını durgun geçiyor. Niye biliyor musun? Çünkü tehlike yok yani. Beyaz gömlek boya olsa, çünkü ben o gömleği çok seviyorum. En sevdiğim beyaz gömleğim. 10 tane beyaz gömleğim vardır. En çok bunu seviyorum. <laughs> En rahat o. En büyük olan o. Acaba şöyle biraz bitirsem dedim ve gitmiyor. Bu kadar gitti.
Şimdi görebiliyor musunuz? Göremiyorsunuz muhtemelen. <laughs> Bir adet kaplumbağa boyuyorum. Beyza seni habire baykuş videosunu etiketleyen beni engeller misin? Korkuyorum ben. <laughs> Ya ben izliyorum o videoları, etiketleyin. TikTok'ta görüyorum. TikTok. Bazıları cidden korkunç bu arada baykuşların. Benim de baykuşum var. Aslında bir sürü var da en büyüğü bu. Hey, masayı boyadım. Ya bugün cidden çok ölüyüm. Yorulmuşum herhalde. Otururken, maçı izlerken yoruldum. Maçı izleyenler oynayanlar kim bilir nasıl yorgundur. Tahmin edemedim şu an. Düşünemedim. Kelime tercihlerim bile yanlış. Benim gidip uyumam falan gerekiyor galiba. Yemeği de o kadar hızlı yedim ki mideme oturdu. <laughs> Bence ben gideyim uyuyayım. Gerçekten yorulmuşum. Biraz resim yapayım sonra uyuyayım. Çünkü mesela konuşacak halim yok. Canlı yayınların enerjisi böyle olmamalı. Gerçekten gözümden yaş şey akacak. Yorgunluktan. <laughs> Herkes enerjisini şey yapmış. Maçı harcamış, maçı izlerken falan. Sanki uyuyabileceğini yazmış biri. En azından konuşmayacağım. Şimdi böyle kötü hissediyorum burada böyle konuşmadığım için böyle. Güzel boyadığım için de bu arada uykum. Yani dikkat ettiğim için şu an konuşmaya değil mesela boyamaya odaklıyım. O yüzden de uykum geliyor olabilir. Burada normalde bu şarkıyı açmam. Ben daha başka üzücü. Ben şununla çiziyorum normalde. Onu seviyorum. Bu. Bence ben gideyim uyuyayım. Uyumayayım da. Böyle sessizce oturayım. <laughs> Sizi terk etmeye çalışıyorum şu an. Her gece dudağıma ne sürdüğümü gösteriyorum ısrarla her gece. Bir de bazen aynı kişiler soruyor. Galiba benim sosyal pilim bitti. Ben gidiyorum.
Yarın okul mu var? Tamam. Kapatıyorum şimdi. Sonra tekrar açarım. Başka bir gün. Hadi biraz zaman geçsin. Sürekli açmayayım cidden. Benim de anlatacak bir şeyimin olması gerekiyor. Şu an anlatacak bir şeyim vardır da yani benim çalışmıyor herhalde. Cidden benim çalışmıyor. Yediğim besin henüz buraya herhalde ulaşmadı. <laughs> İyi geceler. Mum var orada, kapatamıyorum.